Geliyor mu? Ah tamam arkadaşlar. Evet.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ben toprağın altındaki ben niye top şimdi? Beni gömmüş arkadaşlar bu.
Mezarın kanka. Mezar yaptım sana. Dünya mezar yaptım. Az önce sesi açmamışım. O yüzden videoyu sildim.
Ah be. Neyse odamız çok iyi de benim odamda niye?
Aa ben bekle, orada taşları görünce aklıma bir şey geldi.
Odamda niye?
Arkadaşlar Mani de ben de şey böyle bekle sesini fullleyeyim. Şey yaptık. Ne denir ona böyle peki değiştirdik. Bir şey paketi vardı, onu değiştirdik. Değil mi?
Evet, değiştirdim.
Ha, texture pack.
Kaynak paketini değiştirdik ve bekle.
Mesela arkadaşlar mesela fırın değişti.
Okuma prosesi neden
Bazı şeyler değişmedi. Bence oyun böyle iyi. Mani'de de bende de farklı. Çünkü bayağı texture pack var. Şura Mani'nin mezarı.
Evet.
Eğer oyundan
Bu arada
Mani ben oyundan sıkılırsam her şeyimi sandığa koyacağım.
aga neyse. Arkadaşlar bekle.
Oyundan sıkılırsam ben
Evet, tamamdır arkadaşlar. Ses full tamam.
tamam.
Ama ses oh.
Ben
Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu.
ne vuruyorsun lan?
Ama neyse.
Home madene gitmeye çalışıyorum. Ya sen bana vurma. Kanka vurunca ışınlanamıyorum.
Ben mağara yaşından ya
Bla bla bla. Bak vurma. Ya vurma vurma. Ben gidemiyorum.
ben de gidemiyorum.
Vurma bak, birbirimize vurma. Şimdi gidebilirim.
Ha!
Bitmiştir.
Onu oğlum. Yerimizi 3 tane iskelet kapatmış.
Oğlum altta zombi var.
Arkadaşlar yerimizde 3 tane iskelet var.
Şurada oyun yüklenirken altta zombi gördüm ben. Aşağı doğru kazarsak zombi gelecek. Ben yanına geleceğim o yüzden. Aa!
O toplanmışlar. Neyse onları buraya kapattım ben. Bay bay.
Ben ne kapattım da şimdi ikimizin bağlantısı yok.
Gel.
Gel ama.
Şuradaki yere kazsam mı? Ya tamam, ben zombileri alırız ya, zombileri alırız.
Aa! Evet. Oh! Ya biz uzaktan izleyiz, yakından savaşırız. Dur. Öldü. Hayır canım güzel.
Benim de, benim de.
Aa, sıcak oldu.
Bak bak, ben çok hızlı yiyince canımı ekstra verdi bana can.
Yürümüyor.
Yine çürük etti. Bir tane, iki tane çürük etin olunca can can veriyor sana.
Bende 6 tane var.
Ben evden crafting table'dan ok ve yay nasıl yapılır ona bakmak istiyorum. Çünkü
Arkadaşlar bekleyin bir dakika.
arkadaşlar
Şöyle yapsam. Peki böyle oynasam.
ya o yay falan hep pamuk istiyor ya.
Ben böyle oynayacağım yani.
Pamuğu nereden bulacağız biz? Pamuğu nereden bulacağız?
Öyle bir böyle bilmiyorum. Şu anda.
Ya gel ya. Ben pamuğu nereden bulacağım şimdi? Arkadaşlar yeni bir maden keşfettik, ay taşı.
Evet yani ben diğer şuradan topluyorum.
Ya başka oyunlarda keşfettik. Bunu ilk bölümde sonra biraz kastık ama normalde kasmadık yani. İkinci bölümde bana yorum geldi şeymiş. Sıkıcı geliyormuş. Troll yapmayın yani. Zaten Minecraft'ı normal oynamak çok şey olmuyor bence de. Ama direkt
Gel.
ben maden keşfedeceğim ya. Ben ya ha vurma vurma. Sen demedim. Bu sefer sen vurmadın çünkü biliyorum. Hasarlı oğlu. Ya of. Ha ha ha.
Ben
Hasar görünce bana şey diyor, hasarlı oğlu, hasarlı oğlu, Hasanoğlu.
arkadaşlar kaçıyorum şu anda.
Eve gel bence.
Hayır gene buraya geldim. Ben yeni mağara keşfedeceğim arkadaşlar, kaçıyorum.
Ben yukarı giderim. Bye.
Benim yanıma gel, yanıma gel istersen.
Yo, ben yukarıdayım. Ben mağara keşfedeceğim.
Oğlum ben zaten mağara keşfetmeye gitmiştim.
Ben farklı bir yön. Bekle. Oğlum.
Maden buldum.
Siz çok
Maden buldum, kömür madeni daha. Burada kömür var. Kömürleri alacağım, ben gideceğim valla. Bura öyle bir maden değilmiş. Büyük...
Oo, çok büyük bir tane maden buldum. Çok büyük bir tane maden buldum. Böyle bir var ama. Burada sesi fullemez misin?
Ne sesi? Artık böyle biraz daha sesli konuşacağım ya. Videoda ses az geliyormuş. Yorumları okudum yani. O kadar yorum geldi yani beklemezdim. Bağırarak konuşacağım.
Yorum mu geldi?
Biraz daha yüksek sesle konuşacağım. Mani oyunda istersen sesimi kıs konuşma aramada. Bağırarak konuşacağım.
Tamam.
Çünkü sesim çok az gitmiş.
Sen bu mağarayı seyirciler.
Aa Mani! Arkadaşlar pamuk buldum.
Arkadaşlar ben o arkadaşlar orada bir sürü oğlum lan.
Arkadaşlar pamuk tarlası.
Arkadaşlar
Arkadaşlar pamuk buldum.
burada her şey var.
Pamuk tohumu mu?
Evet.
Yes be! Pamuk buldum.
Hayır Kıvanç sen onu mutlu ol. Ben hayvan gibi büyük bir tane mağara oldu.
Ya tamam. Kanka, herkes kabul et, kabul et.
Lan bekle, ölüyorum ölüyorum.
Oğlum ben de öleceğim.
Ölüyorum.
Ben de öleceğim. Bayağı zombi var.
Lan senin benim yere bak.
Ya nasıl bakayım işte.
Burada 4 tane. Burada 6 tane. 6 tane zombi var. Bayağı büyük bir mağara. Bayağı büyük bir tane mağara buldum. Madara. Ben madara diye kaydettim. Susmam gerekiyor. Yok böyle çok sesler geliyor. Sanki bir tane Çatı, kaba, sürtüyorsun gibi ya. Öyle sesler geliyor.
Benden mi?
Videoya bakarsan anlayacağım. Evet. Videoya bakınca anlayacağım.
Tamam. Sesi kıstım.
Çok kötü sesler geliyor.
Bilgisayarın sesini kıstım. Ses iyi mi?
Bilgisayarın değil, arabanın. Bilgisayarının değil, arabanın.
Tamam, ses gelsin diye öyle yapıyorum. Şimdi? Ya nereye kayboldun?
Senin kaç Altın bölümü açar mı lan altını?
Şimdi ses nasıl?
İyi iyi şimdi. Anne full değil şu anda.
Tamam. Ben fulllediğim ya biraz bağırmam gerek. Ben zaten fulllediğim için öyle geliyordur. Yankılanıyor galiba çünkü kapım kapalı.
Aa, bir tane daha altın buldum. Arkadaşlar ben vallahi zengin oldum, altın buluyorum ikide bir.
Ben pamuk buldum.
Ben etrafını kazacağım. Etrafında belki gene altın vardır.
Ben pamuk bulmuştum.
Etrafını kazıyorum ama
Kanka ben pamukla ok falan yapabilirim. Arbalet ok.
arbalet yapılıyor pamukla. Ok pamuksuz yapılıyor.
Aa, altın.
Aa, bir tane daha altın.
Hay kanka ok için. Oka pamuk istiyor. Oka pamuk istiyor. Senin köpeğini istiyor.
Ya. Ama ben de istemiyor.
Lan! Oğlum iskelet var.
Biliyorum. Oraya ben baktım.
Oğlum,
Açı işliyorum. Zombi kardeş bir geber.
ben de ileridekini halletmeye gideyim. Arkadaşlar ben internetten buna kendi böyle skin gibi bir şey yapmaya çalışacaktım ama rickrolllendim yanlışlıkla.
Tamam.
Hayır golem.
Oh! Golemin yanındaymışım ben. Arkadaşlar. Ay taş buldum. Ay taş buldum.
Kazma bir. Bir bakacağım.
Kazdım bile.
Yok lan, nasıl gözüktüğüne bakacağım madenin.
Oğlum demir, o demir golem var. O iki tane golem var. Aa, öldüm ben.
Çok şans.
Kıvanç gelme yanıma. Gelme, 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 gelme.
Tamam gelmiyorum. Gelmiyorum bak. Ya yeter. Aynı yerden mi geçiyoruz?
Burada Aytaş varmış. Aytaş diyorum. Aa golem. İki tane. Hayır, hayır, hayır.
Geliyorum.
Gelme, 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 golem gelme, gelme. Golem var, golem.
Golemin gelemeyeceği bir yere gittim ve burada ay taş var mı diye bakacağım. Arkadaşlar ay taşımı aldım.
Ben Aytaş güçlü bir şey sanıyordum ama Aytaş'ın sadece başka bir özelliği varmış. O da çok işime yaramıyor benim.
Madenleri bloğa dönüştürüyor diyeceğim de altın gördüm.
E bak şimdi bloğa dönüştürünce ne işe yarayacak?
Altın gördüm. Aa, demir golem hadi git. Ottoman Pro birlikte eğer yanıma gelirsen golemi keseriz.
Tamam. Tamam geliyorum.
Hayır. Kapadım. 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 Gelemiyor, gelemiyor.
Ben biraz altın kazacağım. Etrafında bir şeyler var mı?
Şuraya bakayım, gel. Şu anda şurada altımızda. Vuruyorum ben.
Ben vuramıyorum ki. Uzak geliyor bana, bekle.
Vuruyorum. Bekle. Bekle o zaman biraz. O zaman oğlum ölürsün.
Ölmem ölmem.
Şöyle bir şey yaptım ben de. Aa, öldü. Bekle. Neymiş?
Ben golem gözünü aldım. Golem gözü.
Sen aldın, sen aldın.
Oğlum biz golem kestiysek zombiyi mi kesemeyeceğiz?
Evet.
Kanka ben oradan vuramıyorum diye aşağılara geçtim.
Ben valla birazcık aşağı indim, öyle vurdum da ay
Kanka ben bu arada pamuk tarlası yapacağım bir yere. Lan. Heh tamam. Ben de kim bana vuruyor diyorum. Doğru. Çürük et yemiştim. Çürük et yemeyi seviyorum.
Ottoman Pro gel şuradaki iki golemi kesek.
Ya her yerde de golem mi var?
Onu ben gel kesek.
Çok yukarı çıkma. Neyse ben şöyle geleyim.
Ama çok yukarı çıkam. Ha, geldi. Ben aşağı ineceğim biraz. Ama vurur buradan. O yüzden bir blok, bir blok aşağı ineceğim. Ve buradan. Arkadaşlar bu arada bloxd.io oynuyorsanız bu golemlere çok dikkat edin.
Oğlum zaten normal Minecraft gibi.
Ya oğlum çekil.
Ben vuramıyorum.
Kanka yok, ben de şimdi sana vuracağım. Ha, öyle.
Ya gene sen aldın.
Aga ben golem gözlerinden bir şey yapacağım.
Şimdi diğer golem nerede? Aa orada. Bekle. Yaparsan başaracağım.
Şuradan workbench.
Hayır, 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 hayır. Geliyor, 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 geliyor. Gelemez. Gelemez.
Lan oraya gelemiyorsa buraya nasıl gelecek?
Şu sıkıştı orada. Şöyle önünü kapatmaya çalışıyorum diyeceğim de geldi. Keserim ben. Aa çok yakınımda. Öl, öl, lan ölsene. Öldü.
Golem baksana. Ben golem gözlerini bana sal kanka.
Yo. <laughs> Golem gözüyle bir şey yapabiliyor muyum?
Golem. Ya evet de aytaş gerekiyormuş.
Ha bende Aytaş var.
3 tane mi?
Hayır iki tane. Ama ben yapacağım.
Kanka şöyle. Böyle ikimiz yapalım, ara sıra kullanırız. El el kullanırız.
Ben şimdi zombilerin yanına gideceğim şu yakında. Arkadaşlar şu anda görüyor.
Elmas!
Evet.
Elmas! Elmas!
Ya ben de oraya gidecektim adam. Aa elmas. Elmas. Elmas buldum.
Sen de mi elması buldun?
Elmas buldum.
Al al. Hızlı topla.
Sanki ya sen öldürsene. O öldürsene.
Vur oğlum vur.
Niye öldürüyorsun beni?
Vur. Ne? Seni öldürmedim ben. Zombiye vuracaktım.
Zombiye vuracaktım da niye yetmiyordu?
Hadi gel. Sana eşyalarını vereyim.
Oğlum alma alma ben kendim alırdım.
Oğlum nasıl? Nasıl? Belki sende gözükmeyecek. Elmaslarını da toplayayım hadi. 3 tane elmasın var senin. Yok lan. Oğlum benim elmasım vardı. Bak.
Eşyalarımı ver.
Tamam veriyorum. Şimdi envantere gireyim. Altın külçesi varmış. Aura XP senin de. Aytaş senin. Bak bu. Bu.
Baltam.
Ha vereceğim vereceğim, daha bakıyorum. Senin elmasın vardı. Bekle. Lan ne vuruyorsun? Vereceğim, envanteri düzenliyorum.
Benim eşyalarım o kadar değil. O kadar değildi. Benim daha çok eşyam vardı. Benim demirlerim, pişmemiş altınlarım,
Ha senin bak demirim var. Pişmiş bir tane altınım vardı.
pişmemiş altın,
Pişmiş bir tane altınım vardı. Yemin bile edebilirim ona.
pişmemiş altınım vardı, pişmemiş demirim vardı.
Ya benim zaten pişmemiş demirim o kadardı. Ama tamam altını vardı. Ne kadar vardı?
Bir tane, 11 tane şey pişmemiş altınım vardı benim.
Çok bayağı vardı senin.
11.
Kaç şu anda?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diye gidiyor lan.
Ya boş ver ya, sende kalsın.
Oğlum benim 11 tane vardı. 11 tane.
Bu?
Bir de pişmemiş demirlerim vardı.
Oo, bu videoyu burada bitirelim mi? Pişmemiş demirlerin. Kaç tane?
Evet.
Bak ben...
Ben ya 38, 30'lu bir gibi bir şey vardı yanlış görmediysem.
Oğlum benim 17 tane var ama şu anda.
17 mi?
Benim harbi 17 tane var.
Hatırlamıyorum da neyse toplarım da yeri. Bak bir daha çalma eşyalarımı.
Ne? Çalmadım ki.
Para ya gene golem var, gene golem var, gene golem var. Benim 300 tane taşım nerede?
300 taşın. Verecektim, sen başka bir şey dedin. Yukarı gelirsen vereceğim. Zaten yukarı elbette gelirsin. Seni bekliyorum ben yukarıda.
Oğlum bir tarafından zombi, bir taraftan golem var. Nasıl geleyim yukarı? Bekle, eve ışınlanayım direkt.
Hasarlı oğlu. Arkada hani ben kendi pamuk tarlamı ekeceğim.
Oğlum.
Tamam vereyim 300 tane.
Benim hayvan aslında benim 300 tane değil de hayvan gibi taşım vardı.
Yani ben nasıl vereyim kanka teker teker?
Oğlum bana atsana, ben ayırabiliyorum. Bana atsana, ayırabiliyorum. Tablette olduğu için bana 300 taş.
Aa!
Bu kadar vardı. Aynen. Ben şöyle atayım bekle.
Hadi bak kanka videoyu bitireceğim. Ben pamuk tarlası...
Oluyor.
Evet.
Benim şu kadarım vardı, evet bu kadar.
İstersen sandığa koy, ben alayım.
Attım.
Neyse tamam. Ben şuraya tarla yapacağım.
Tamam ya.
Ya ben zaten öyle, ben videoyu burada bitirelim bence.
Tamam ben de.
Ben tarlayı yaptıktan sonra. Bence. Ne dersin? Ben şuradan tarla yapayım, bekle. Sesin gelmiyor. Alo. Evet, şu anda pamuklarımızı ekiyoruz. Arkadaşlar
Aa, update olmuş. Aa.
zaten şey update olacakmış. Biz şimdi videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gel.
Ben.
Gel lan. Birlikte bitirek. Nereye gidiyorsun? Mezarına gidiyor çocuk.
Aa, oğlum bitti bitti.
Tamam. Neyse arkadaşlar. Video burada bitsin. Bitirişi yapamadık. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bay bay.